Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Evet, YouTube'a video yükleyeceğiz. Arkadaşlar, YouTube'a video yüklemek için ilk başta oturumunuzun açık olması gerek. Ve bir cihaza bağlıysanız eğer, mesela bilgisayarınız telefonunuza bağlıysa eğer o cihazdan çıkmanız gerek, yoksa olma. Bu kısım var ya, bu kısım çıkmaz. Oturumu açmanız gerek bir de, yoksa şu kitaplık, geçmiş videoları, daha sonra da beğendiğim video, bunlar gözükmez. Çünkü videoları beğenemiyorsunuz ve kaydedemiyorsunuz. Şu videolarımız da gözükmez çünkü videomuz yok. Abonelikler de çıkmaz çünkü abone de olamazsınız. Bunlar çıkar. Yani bunlar çıkar ama şu abonelikler, bir de şu ikisi çıkmaz. Bu da çıkmaz. Bu çıkar ama bu daha farklı bir şekilde çıkar. Şimdi buradan nasıl video çekeceğiz? Geçmişim. Videolarınıza giriyorsunuz, videolarınıza. Videolarınıza giriyorsunuz. Tam ekran alayım şunu. Evet. Abi, videolarınıza giriyorsunuz. Videolarınıza, benim bilgisayarım birazcık kötü de. O yüzden videoları falan buralara girmesi biraz uzun sürüyor. O yüzden aferin. Arkadaşlar, evet girdi. Bakın videolarım gözüküyor burada. Bu videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Burada şimdi oluştura tıklıyorsunuz. Bakın burada oluştur. Video yükle diyor. Canlı yayın yapmayın. Canlı yayını daha sonra gösterebilirim. Video yüklüyorsunuz. Video dosyalarını yüklemek için bir için sürükleyin veya bırakın. Şimdi sürükleyin veya bırakın kısmını da göstereceğim. Videolar siz yayınlayana kadar gizli olarak kalıyor. Yani siz yayınlamadan önce kimse bu videoları göremiyor. Buradan dosya seçip yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkıyorum. Bu küçük ekranı aldım. Şimdi buradan size nasıl, yani videonun niye nasıl yüklenir göstereceğim. Yani oluştura bir daha tıklıyorum burada. Sonra bakın burada videolara tıklıyorsunuz. Videolarda geliyorsunuz. Hangisiydi ya? Bu muydu ki benim? Yok, yeni pencere açtım. Ha, diyelim bu videolar. Videoyu buraya sürüklüyorsunuz. Sonra o artık videoyu yüklemeye başlıyor. Ok işareti şurada uçmaya başlıyor. Video yükleniyor.
Orada videonuz yüklenmeye başlıyor. Sonra işte CD falan şey yapıyor. Böyle güzel CD falan güvenceye alınıyor. Yorum, buradan yorumlarınıza analiz, izleme analizine falan bakabiliyorsunuz. Bir de eğer gelişmiş bir kanalsanız buraya bakmanız lazım. Burada telif hakkı. Telif hakkına tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Henüz gösterilecek bir sonuç yok. Telif hakkı nedeniyle yayından kaldırma isteğinizi göremezsiniz. Sizin videolarınızla ilgili bir telif talebi mi arıyorsunuz? Video listenize göre göz atın. Burada yani telif yemiş videolarınız gözüküyor. Telif ne demek? O videoda böyle C, SD, I CD diyor. Oradaki böyle YouTube kontrol ediyor videolarınızı hep. Tüm videolarınızı. O ederken eğer videonuzda kötü bir şey bulduysa o videoyu telif atıyor. Video YouTube'dan kaldırılıyor. Video kaldırınca burada kaldırılan video gözüküyor. Bu videoyu hiçbir şekilde YouTube'a yeniden yükleyemezsiniz. 3 telif hakkından sonra kanal bir süreliğine kapanıyor ama yeniden açılıyor. Ama eğer 10 tane telif yedin, kanal komple kapanıyor. Çünkü çok kötü. Para kazanmaya nasıl yaparız? YouTube ile birlikte büyüyün. YouTube iş ortağı olduğunuzda videolarınızda para kazanmaya, içerik üreticilerinin destek almaya ve en çok daha fazlasını uygun hale getirirsin. 1000 abone gerekiyor burada yani. Para kazanmak için ne gerekiyor? İlk bir, 1000 abone gerekiyor para kazanmak için. Herkese açık sıfır izlenme saati. Yani 4000 abone lazım. İki adımda doğrulayan Hebenet yetişin. İki adımda doğru, bakın burada. İki adımda doğrulamanız gerek. Etkin ihtar bulunmaması durumunda kullanmanız. Yani telif değil. İhtar telifle karşılaştırmayın. İhtar daha farklı. İhtar kanalınız işte kötü şeyler oluyor kanalınızda. Telif melif daha fazla atıyorlar. Uygun olduğumda beni bilgilendirin. Tıklayıp burada 1000 abone, 4000 izlenme, ihtar olmama, şunu etkinleştirdiğinizde size bir mesaj gelecek ama bayağı sonra, çünkü 1000 abone gerekiyor. Gelecek, diyecek ki size artık YouTube'dan para kazanmaya başlayabilirsiniz diyecek. Şuradan hemen içeriye girelim.
Bu normal yerine. Şimdi buradan video nasıl gösterdim. Şimdi başka bir şey yapabilir miyiz? Yani gösterebilir miyiz? Buradan buna tıklayın yani. Orada 3 saat böyle tıklamanıza gerek yok. Başka bir şey yapabilir miyiz? Bildirimleri açmanız gerek. Yoksa açamıyorsunuz oturum açmadan tabii yani. Oluştur, video yükle. Video yükleyi anlattım. Şimdi bir de şurada bir şey göstereceğim. Oturumunuzu kapamak istiyorsanız illa hesabı sil, şunu bunu yapmanız gerek yok. Buradan şuraya tıklıyorsunuz. Oturumunuz kapanıyor. Yani öyle ek, yani bunu yap bunu yap diye gerek yok. Şuna tıklayarak, şu tıklayarak oturumunuzu kapatabiliyorsunuz. Burada hesabınızı da değiştirebiliyorsunuz. Bakın, hesap değiştirin. Tıklıyorum, ne oluyor? Burada tüm hesaplarınız görünüyor. Ama bende bir tane hesap var sadece şu anda. Buraya giriyorum, diğer hesaplarım. Ama bu hesapları kullanmıyorum. Şu iki hesap, şu üç hesap hatta. Benim yedek hesaplarım, böyle bir şey olur bu hesaba. Buradan devam ederim. Bu eski ablamın hesabı. Bu da ablamın hesabıydı. Bu misafir. Bunu kendimiz yaptık. Sebep yok. Şunu kapatalım. Evet. Hep arkadaşlar bu videoluktan bu kadar. Bu videoda nasıl video çekilir, video nasıl çekilir onu gösterdim. Video nasıl yüklenir daha doğrusu. Ha bir de videoyu bitirmeden size şunu söyleyeyim. Şunu açık. Şunu azıcık küçültelim. Şimdi buradan Microsoft giriyorsunuz. Google'dan yaparız fark. Buradan kendiniz şey bulmanız lazım. Dur açılsın bir. Yani açıldı varsayalım. Ne bulmanız lazım? Bir tane lazım. Video yükleme uygulaması lazım. Mesela ben bu Screen Record by Kingloft kullanıyorum. Buradan giriyorsunuz. Screen Record yazarsanız Screen Record yazıyorsunuz buraya.
Yani şey, ses kaydedici şu bu yazmanız gerekiyor. Şimdi bunu yüklemeyin. Onlar şey yapıyor arkadaşlar. Bunlar buradan video açtınız, onun sesini kaydediyor. Sizin böyle akıcı ses, sesinizi kaydetmiyorlar. Şimdi bunu aç. Bunun için ne yapmanız gerek? Bunun için burayı yazmanız gerek. Sik, bakın yazalım. By King Gloft. Evet, yazıyorsunuz. Şimdi buradan işte yapabiliyorsunuz. Ya bende gözükmüyor çünkü bende bu videoluktan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bugün nasıl video çekilir, nasıl video yükleme uygulaması indirilir onu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı istiyorsanız bir de iyi diye yorum atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.